Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu ekranda gördüğünüz silahı nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşlar sizin de telefonunuza mail kısmına bu şekilde bir mail gelmesi lazım. Bu mail nasıl gelir diyorsanız da lobide böyle beş on dakika takılın, e, public bir serverda, o zaman gelecektir, emin olun. Şimdi mailimizi başlatalım arkadaşlar. Evet, bize bir tane resim verdi. Bu resim ne? Hemen haritayı açalım. Haritada gördüğünüz bu sarı alan var ya. Heh, işte bu sarı alan içerisinde bu resmi arayacağız. Bu resmi bulmaya çalışacağız. Ben işaretlemiştim zaten bildiğim yerler olduğu için. O zaman hadi gidelim. Evet, ilk noktamıza geldik. Motordan inelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaştıkça e, bir ses gelecek. O sesi duyduğunuzda yakınsınız demek. Gördüğünüz gibi burada bir mektup var. Hemen mektubu alalım. Evet, mektubumuzu aldık. Şimdi, şimdi bize üç tane olası bölge verdi. Bu bölgeleri araştırmamız lazım. Hemen gidelim bölgelerimize. Evet, birinci bölgemize geldik. Bakalım. Evet, beş binde şey verdi. Güzel. Şimdi buraya gitmemiz gerekiyor. Buradan da bir kürek bulmanız gerekiyor. Küreği incelemeniz gerekiyor. Evet, burada küreğimiz de burada. Evet. Küreğimizi inceledik. Şimdi son ipucumuza doğru gidelim arkadaşlar. Burada bir yerde bir mağara olması lazım. Evet. Mağarayı bulduk. Burada da bir cesedi inceledikten sonra size altın revolver nerede olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu altın revolver'ı almaya gidelim. Lan motora niye binemiyor? Hadi bakalım gidelim.
All right then, enjoy the view. I'm not insured for that.
Lan. Biraz uzağına düştük ama olsun. İşte geldik. Altın revolver'ımız işte burada. Bu altın revolver hikayesi de arkadaşlar şeyden geliyor. R D R ikiden geliyor. Şimdi bunu bulduktan sonra yapmamız gereken e, sadece elli tane kafadan vuruş yapmak. Yani headshot atmak. Şimdi ben buradan nasıl gideceğim? Beni buradan alın. Alın beni buradan. Şimdi bu altın revolver'la elli tane headshot atmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bir tane crew açtım. Katılmak isteyen arkadaşlar gelebilir. Şu an iki kişiyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz elli bin lira geldi. Video bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.